Düşünün, İstanbul'un kalbinde Sultanahmet Meydanı'nda dev bir çınar ağacı. Ama bu ağacın dallarında kuşlar değil, insan cesetleri sallanıyor. Ürkütücü ama gerçek. on yedinci yüzyılda dördüncü Mehmet döneminde Girit Savaşı uzamış, hazine boşalmıştı. Yeniçeriler ve Kapıkulu sipahileri artık sabırlarını yitirmiş, saraydan ve devletin yüksek kademelerinden rahatsızlardı. Aldıkları maaşın yetersizliği, makam sahibi devlet adamlarının vurdum duymazlığı onları iyice öfkelendirmişti. Onların gözünde suçlu belliydi. Devlet erkanındaki yüksek rütbeli yöneticiler. yirmi dokuz Şubat bin altı yüz elli altıda Yeniçeriler ve Kapıkulu sipahileri ayaklandı. Saray önünde toplanan askerler genç padişah dördüncü Mehmet'e bir isim listesi sundular. Biz padişaha değil, zalimlere karşıyız diyor ve listedeki otuz devlet adamının idamını istiyorlardı. Genç padişah isyanı bastırabilmek için bu isteği kabul etti ve birçok devlet görevlisi öldürülüp askerlere teslim edildi. Cesetler ibret alem olsun diye at meydanındaki çınar ağacına asıldı. O günden sonra o ağaç Hint mitolojisindeki meyveleri insan olan ağaçtan esinle halk arasında vakvak ağacı diye anıldı. Tarih bu kanlı olayı Vakay-ı Vakvakiye adıyla kaydetti. Peki sizce bu bir katliam mıydı yoksa adalet mi?